Tarihini şerefinle yaz ol, şu dağlarda gez oğul. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğul. Hain gezen şu dağlarda.
Zengin, fakir hepsine sevdalı.
Evet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte, yani doksan dokuz yıl önce bugün Cumhuriyeti ilan ettiğinde aslında halkın iktidarını, halkın yönetimini bize işaret buyurmuştu. Biz gün geçtikçe Cumhuriyetimizi ve demokrasimizi geliştirdik. Bugün gelişen, büyüyen bir ülkenin vatandaşlarıyız. Cumhuriyet öyle bir cumhuriyet ki aslen Bitlisli olan Gaziantep İslahiye nüfusuna kayıtlı bir yetim çocuğu size kaymakam yapar, hizmetkar yapar. Cumhuriyet böyle bir cumhuriyet.